Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Dragon Ball modundayız. Abi bak geri atacak, attı bile. Ya şu paraşütten inince hala geri atıyor ya arkadaşlar. Şunu bir düzeltmediler. Acayip sinirliyim ya şuna. Çok kalabalık, çok kalabalık. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Gördüm. Hadi be, bayabilirdik onu. Arkadaşlar konuşamıyorum. O kadar çok kalabalık ki. Kaç kişi olduğunu da göremiyoruz. Çok sinir bozucu. Oh, beleş baygın. Sağda kaçtı. Mermimiz az. Oo, adam beni biliyor. Deşifre olduk. Çok güzel. O botu da baysak iyiydi be. Abi aşağıda birileri geziyor ama. Burada insek mi ya? Bunu oynayacağım artık. Selamünaleyküm. Ulan nereye sıkıyor? Vallahi arkamda adam var sandım ya. Evet, burası temiz. Şöyle arkadan açılırsak var ya arkadaşlar. Gördüm. Ulan yarım saattir o adam bana M dörtle sıkan çocuk bu herhalde. Orada güzel bir bomba atacağız. Sis atmışlar. Oo, havadan adam düştü. Bir dakika. Oynayacağım. Kilim geldi. Ulan kapıyı göremiyoruz ki. Hadi patla. Ah be. Bunu oynayacağım arkadaşlar. Tamam. Ulan acaba kaç kişi kaldı? Hala göremiyoruz arkadaşlar. Şu görmem olayı çok sıkıntı. Oo, aşağıda kargaşa var. Şöyle hemen onları çekelim. Sağda da varmış. Baygın. O da baygın be. Üf. Şunları oynayacağım. Aha, bunlar da baygın. <laughs> Ay, çok iyi başladık. Arkadaşlar win gelir. Bu arada abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Biraz boğazlarım acıyor arkadaşlar. Zaten sesimden anlarsınız. Şimdiden kusura bakmayın rahatsızlık verdiğim için. Tamam, baygınlar burada. Diğeri de içeride galiba. Ayak izi var zaten. Okey. Nice. on kilimiz oldu, hala inenler var. Ulan ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beni bilmiyorlar. Lan bu araba nereden geldi? Kardeş. Giriş ücretini ödemedik. O yüzden seni lobiye alıyoruz. Ah be Ahmet be. Abi ileride hala adamlar var. Nasıl oynasak oraya bilemedim şu an. Abi şunu üçe çekeyim. Bende bomba var mı? Molotof var. Hadi yanarlar ona. Ah be, yukarı kaçtı. Bir dakika bir dakika, ne yapsak? Lan kaç kişi olduğunu göremeyince sinir oluyorum ya. Şimdi görseydik üç kişi mi dört kişi mi? Ona göre oynardık da gö- göremediğimiz için oynayamıyoruz arkadaşlar. Atladı. Oo bak şu an geçebiliriz oraya. Yeteneğimi kullandım. Ah be dur. Silah alınca gidiyormuş yetenek. Bunu da öğrenmiş oldum. Tekrar yapacağım. Hop. Allah lan lan. Tamam, iki kişiler. Hiç problem değil. Allah. Dışarıdan da geliyor. Aa bunlar aynı takım bak, anlayamadım. Hayır. Canı çok az. Bir dakika. Oynuyor. Kardeş nereye oynuyor? Hadi bakayım. <laughs> Ulan biz bunları vurmamış mıydık? Yalnız öbürü rahat durmuyor. Bomba bomba atıyor. Aynı takım değilmiş. Tamam tamam. Sizi de halledeceğiz. Merak etmeyin. Abi şura çıkamıyorum ben ya. Dur. Allah. Geliyorlar geliyorlar bir dakika.
Tamam, iki kişiler. Önce şu pembeliği halletmemiz lazım. Aa, nasıl ya? Ulan abi anlamıyorum, vallahi anlamıyorum ya. Bu adam beni nasıl vurabildi şu an? Abi o drop'u açarız da dur. Önce şu arabayı alalım arkadaşlar. Çünkü araba lazım olacak. Drop'a inip de sağa sola koşmayalım. Direkt arabayla alalım. Ondan sonra gezeriz. Şöyle. Lan. Al işte ya. Ulan beni nereye fırlattı? Delireceğim. Arkadaşlar valla şu oyunun bug'ının artık geçmesi lazım. Düzelmesi lazım ya. Şu an bak belki on saniye zaman kaybettim. O kadar uzağa attı ki beni. Al işte. Şu an drop'ta biz olacaktık. Adamlar geldi drop'a. Al. Yapma be. Ulan gene aynı adam öldük. Aynen beni vuran buydu arkadaşlar. Neyse yeni maça geçelim ya. Hadi ulan bak. Bu sefer çok geri atmadı arkadaşlar. Taktiği bulduk. Yumruk atınca düzeliyormuş. Tamam, Fahmi baygın. Tiger West de baygın. Arkadaşlar iyi başladık, iyi başladık. Silah bulmamız bile iyi başlangıcın bir şeyidir. Göstergesidir, evet. Bir an bulamadım ne diyeceğimi. Geliyor. Oo, adam tehlikeli. Bir dakika, cam basacağım. Bunu vurdular mı ya? Aa, vurmuşlar. Güzel. Buradakiler vurdu muhtemelen. Aşağıda mı o? Şöyle bir tane daha attım. Aşağıda açacağım arkadaşlar. Sesleri anlayamıyorum ya. Ha tamam, üstteler üstteler. Sıkıntı yok. Baygın. Tek miymiş bu? Aa. Ulan ben de iki kişi sanıyorum ha. Yan binadaki sesler geliyormuş.
Geliyor. Tamam tamam tamam. Lan ne vurdu? Şunu bitireyim ya. Adam tehlikeli. Bir tane daha var arkadaşlar. O da oynuyor. Abi. Ulan bu adamlar nasıl böyle vuruyor? Aa. Gerçi normal ya. Şunu öldürebilir miyiz? Allah Allah Allah. Dur dur dur. Bot değil, bot değil. Az da ölüyordum ha. Bu tek mi acaba? Gördüm duvar arkasında. Sağa gidiyor. Galiba tek. Direkt oynayacağım arkadaşlar. Zaman kaybetmeyelim. Geliyor. Tamam. Okey. Bu kadar basit. Başka kalmadı herhalde ya. Havadan falan düşüyorlar ama. Burası temiz galiba arkadaşlar. sekiz x'e dağıt. Tamam, bu bottu. Hadi şuradan bir yelek ver hadi. Yeleğimiz çok kötü ya. İki levele bile razıyız. Al işte. Kask verdi. Ulan kaska ihtiyacımız yok ki şu an. Arkadaşlar aşağıdan sıkanlar var. Bir kişi mi sıkıyor anlamadım ki. Hadi bakayım. Hayır dur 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 dur. Lan dur lan. Buradan bakacağım abi, aşağı inmedim. Aşağı inersek vurabilirler. Yerini bilmiyoruz. Aa, ölürken sola baktı. Solda birisi var galiba, bir dakika. Oraya bir gezeceğim arkadaşlar. Pusucu olabilir. Temkinli olmak lazım. Aha. Ulan iki kişi. He. Lan. Bakın arkadaşlar. Bu son vurduğum iki kişi botmuş. Bir tanesi de normal adammış. Adam A F K diye bot göndermişler. Buggy. Ah be. Lastiği patladı galiba.
Obale. Son anda vurduk var ya. Şunu bir bitirelim. Aha öldü. Buggy alacağım ama lastik yok. Ulan bunda da Tokyo'ya çok iyi rushlarız ha, dur. Şöyle turboyu vereceğim hemen. Hop. Woohoo. Canı çok az. Abi her kafaya her kafa attım ya, kalabalık mı olacak? Baygın. O da geliyor. Hadi bakayım. Fahmi. <laughs> Fahmi seni biz vurmamış mıydık kardeşim ya? Ulan. Görüyor musun? Gene karşılaştık. Çok iyi be. Temiz burası arkadaşlar. İki kişilermiş. Uhu. Ulan takla atınca nasıl düşmüyoruz ya? Bir dakika, o yukarıdaki ne öyle? Ha? Araba? Ulan nasıl düşmüyor? Aha düştü. He, ejderha küresiymiş. Küre mi neyse artık o. Ulan iyi ki o ejderha küresini görmüşüz. Yoksa bu adam bulamayacak. Ne kadar ballıyım ya. Arkadaşlar buggy'ye geçtim. Buggy daha iyi ya o araçtan. Oba! Fişek attılar. Ulan şimdi oradan geldim ben ya. Neyse. Halledeceğiz onu da. Aa, tamam. Adam direkt girişteki evden atmış. Helal olsun be. Araba? Hayır. Tamam. Lan bu da atlayacak mı atlamayacak mı, ne yapıyor? Aha. Yattı galiba. Bir dakika. Gördüm. Ye. E. <laughs> Bu biraz önce vurduğumuz buggy'li değil mi? Ah be kardeşim be.
Arkadaşlar fişeğimiz geliyor. Yavaştan fişeğimizi alalım ve rush'a gidelim. Oo, ileriden fişek atmışlar. Çok iyi. Şöyle ben bir işaret atayım da. Sonra yerini unutmayalım abi. Yani şu taraflarda bir yerlerde herhalde. A M R. Vallahi bunu almazsak linç yeriz. O yüzden aldım. Ulan burada mıymış ya? Çok alakasız ha. Abi rastgele vurdum adama. Görünmüyor ki. Aklımda bir şey var, hemen şunu şuradan arkalarız. Aa, yatıyor. Yo, baygınmış galiba. Allah! <laughs> Adamların iki tane killini çaldım arkadaşlar. Olaya gel. Abi yirmi kill yapmışız bile. Şu ilerideki kuleyi görüyorsunuz değil mi? Orada bir sıkıntılar var da. Bir dakika, o evin içinde bir kişi daha var. Gördüm. Body. Ah be. Abi o çocuğa yaklaşacağım. Galiba tek kaldı. Bence alırız ya. Bir dakika, onu vurdular. İki takım varmış. Ulan ne oluyor? Arkamda da biri var. Ulan az daha çaldırıyorduk. Tamam, bu tek kaldı galiba. Oynayacağım abi. Bombamı bir atayım. Selamünaleyküm. Oo, nasıl ya? Ulan bu adamlar bana tek atıyor ha. Gerçi bunda Groza vardı ya. Full headshot gitti galiba. Kafamı çıkarınca öyle oldu tabi. Şu ace silahını bir kullanalım arkadaşlar da.
Ulan bu aracın adı ne ya? Araç geliyor diyecektim de adını bilmediğim için diyemedim. Abi nereye gitti bu? Aa, tepede. Ya kardeş nereye kaçıyorsun ya? İlla açıkta rushlayalım sana. Arkadaşlar bu arada o araba galiba üç kişilikmiş. Ben onu tek kişilik sanıyordum. Modun ilk videosunda tek kişilik dedim diye hatırlıyorum. Yani yanlış bilgi vermiş gibi olmayayım. üç kişilikmiş. Önümde. Oo. Evet. Silah beğenmedim. <laughs> Arkadaşlar adamın canı bile gitmemiş ya. Yeni silah geldi biliyorsunuz. A C otuz iki. Ama şu an pek beğenmedim açıkçası. İnşallah yarınki videoda o silahın challenge'ını oynayabiliriz, yapabiliriz. Evet arkadaşlar, yirmi bir kill üç bin yedi yüz on bir hasarla çok güzel maçtı. Vallahi arkadaşlar maç güzeldi de işte. Yeni silah deneyeceğiz derken öldük ya. Vallahi ben de böyle olacağını tahmin etmiyordum ama. Neyse, sağlık olsun. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Arkadaşlar boğazım harbiden çok kötü. Ee, umarım böyle kötü bir enerji vermemişimdir. Ee, izleyen herkese çok teşekkürler. Yarın yine on altı çift sıfırda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.